Bursa'ya hizmet yolculuğuna yıllar önce omuz omuza çıktık. Bursa'nın her bir köşesinde her ne sıkıntı varsa çözüm için orada sizler de vardınız. Sizler sayesinde birçok soruna çözüm, yüzlere tebessüm olduk. Ülkemizde tanıklık ettiğimiz sorunlar neredeyse ülkem için canla başla diyerek sizlerle oradaydık. Büyükşehir olarak on yedi ilçenin bin altmış mahallesinde Bursa'mızın geleceğini inşa ediyor, gece gündüz demeden çalışıyoruz. üç buçuk milyon nüfuslu bu şehre olan sevdamız gibi şehrin geleceği de ortak derdimiz. Sizler de yıllarca bu kurumda şehrimiz için çalıştınız. Emek verdiniz. Emeğinizi esirgemediniz. Büyük bir fedakarlıkla çalışarak Büyükşehir ailesinin bir parçası oldunuz. Mesai mefhumu gözetmeden çalışan fedakar çalışma arkadaşlarımız. Hepinize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Biriz, beraberiz ve biz çok büyük bir aileyiz.